Videoyu ileri sarmadan izlersen daha çok şey anlayacağına eminim. Sonra yorumlar kısmında soru sorup saatlerce cevabını beklemek zorunda kalmazsın. Şimdi diyelim ki bir arsa aldık. Arsanın nasıl alındığını bir önceki videomuzda göstermiştik. Bu arsamızın alanını genişletmek istiyoruz. Daha fazla alana ihtiyacımız var. Yeterince paramız var ve bunu nasıl yaparız başlıklı soru işareti ile bu videoyu açtıysan doğru yerdesin.
ÇılgınFlix.
Şimdi dediğimiz gibi öncelikle bir alanımızı aldık diyelim. Mesela şöyle gördüğünüz gibi alanımız bizim. Burası bizim. Ancak biz burayı genişletmek istiyoruz. Evimizi kurduk, her şeyimizi kurduk. Bunu nasıl yaparız? Bu sefer lands claim auto yazıyoruz. Şimdi hiçbir şey olmadı zannediyorsun. Ama ben yürüdüğümde bir yan tarafı almış oldu ve alanım genişlemiş oldu. Şuraya da yürüdüğümde bir chunk daha almış oldu. Şöyle 4 adet chunk'ımızı aldık. Alma işlemini burada durdurmak istiyoruz diyelim. Daha fazla almak istemediğimizi varsayalım. Tekrardan aynı komutu yazdığımızda gördüğünüz gibi birçok şeyi Türkçeleştirdim. Otomatik hak talebi durduruldu diyor. Bu alanın artık bizim, yani kimse bizim istemediğimiz bir şeyi yapamaz. Bunu da tekrardan şöyle YouTube'a geldik diyelim. Burada doğa bayrakları, hayvan yumurtlanmasın, işte yani spamlanmasın, işte ne bileyim varlık bloklarının yok etmesine izin verilsin mi? Yani blokları kırmayı kapatsın mı, açsın mı? İşte ne bileyim yaprak çürümesi etkin, canavar yumurtlamasın, spamlamasın, hayalet spamlamasın vesaire gibi bitki büyümesine kadar kontrollerimizi sağlıyoruz. Mesela şu TNT blok ile ilgili size bir gösteri yapayım. Şimdi diyelim ki TNT bloklamayı biz kapattık. Hatta şöyle yaratıcı moduna geçelim. Şuradan TNT'mizi bulalım. Şimdi bu TNT'yi koymayı deneyelim. Ve bunu çakmakla yakalım. Evet. Şöyle gördüğünüz gibi hiçbir şey olmadı. Kimse sizin arazinize durduk yere zarar verip emeklerinizi boşa harcayamaz. Savaşlar sırasında paranız vesaire gidiyor. Evet, bu bir nevi betting sistemi gibi. Kim kazanırsa kaybedenin altınları kazanan tarafa geçiyor. Onun dışında başka açıklama videoları da olacak. Mesela şu çok önemli. Arazinize mesela diyelim ki arazimizi oluşturduk. YouTube bu bizim arazimiz. Buradan spawnlanabiliyoruz arazimize. Arazimizde mesela diyelim ki roller var. Şöyle işte owner, sahip, admin, member yani üye, ally yani ittifak ve visitor. Bakın bu çok önemli. Şuradan da bakalım. Evet. Visitor'a geldiğimizde Şurada gördüğünüz gibi spawn'ı açıp kapatabiliyorsunuz. Visitor'dakiler spawnlanabilir mi? Spawnlanamaz mı? Bunu ayarlayabiliyorsunuz. Yani hiç kimsenin spamlanmamasını da sağlayabiliyorsunuz. Ve bir önceki videomuzda söylediğim üzere view komutunu düzelttim. Gördüğünüz gibi view komutu çalışıyor. İşte bizim arazimiz gösteriyor. Sizler de view komutuyla sınırlarınızı görebilirsiniz. Abone olun, like atın, sunucuya gelin, keyfinize bakın. Sağlıcakla kalın.